Neticede aşk bildiğim, bir ölümün kıyısı değil miydi? Kime aldanıp gardımı indirdiysen... ...senin yokluğunu doldurmak içindi. Kime yönümü çevirdiysen... ...pençelerini ruhuma geçirdi. Bu hayatta en çok seni sevdim. Ve ben kime inanıp, kime güvendiysen... sevdim. Vefa dedim olmadı. Cezam da hiç de dolmadı. Acıyla terbiye ettin ya beni. Yine de yaralarım sağlamadı. Sevilen bir çocuğun gülümseyişi. Gök kuşağının yedi rengi. Benimse çevrem boydan boya duvar. İçimde Alabildiğince bir matem kokusun. Sırf sana varmak için de arafta kalışlarım. Uyandıramadım kuş uykusundan. Tutuşlu her yanımda beni bir duyan olmadı. Eğildiysem uzanda bir gül gibi. Ve beni bu sona taşıyan fırtınada en dibe vurduysa.